Yeniden merhaba arkadaşlar. Kapak fotoğrafında da gördüğünüz gibi bir tane pamps çekiliş yapmak istedim. Çünkü pamps isteyen çok kişi var. Neden diye sorarsınız. Ee, şurada gördüğünüz gibi üç tane pampsım var ve pampsı, pampsa ihtiyacı olan çok fazla kişi var ve ben bir tanesini vermek istedim. Ee, çünkü çok fazla kullanmıyorum, hiç çıkartmıyorum yani ve favori petim falan da değil yani. O yüzden bazı kişiler pamps'ı çok fazla arıyor ve ben çekiliş yapmaya karar verdim. Ee, çünkü bazı kişiler pamps vermem için yalvarıyor falan, ben de onları üzülüyorum. Şimdi ee, arkadaşlar bu pamps'ı almak istiyorsanız bazı kuralları var. O zaman kurallara geçelim. Birinci kural, kanalıma abone olmanız gerekiyor. İkinci, yorumlara katılıyorum yazıp adınızı ve kodunuzu yazmak. Üç, bu videoyu beğenmek. Dört, beni oyunda takip etmek. Ee, evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın ve kuralları yapmayı da unutmayın. Ee, çekilişe katılanlar hoşçakalın.